Speedy, Speedy, SpeedyPopcorn.
SpeedyPopcorn'la maceramız devam ediyor. Harika, şimdi yerleşim yerimi görebilir miyim?
SpeedyPopcorn, öncesinde köyümüzün bilge dedesi seni görmek istedi. Onun yanına uğra. Şu arkamda gördüğün köyün en uzun binasında.
Hemen gidiyorum. Bilge bir dede, vay canına. Benim dedem de bilgedir ama uzun zamandır görüşemedik. E malum uzayda o kadar yolculuk. Ah, orada ne yazıyor? Bilge Dede. Tamam, hemen içeri girelim ve onun yanına uğrayalım. Şimdi şu merdivenden tırmanmamız gerek galiba çünkü burada değil. Bakalım bir üst katta mı? O, zorlanıyorum merdivenden tırmanırken, ne kadar da yüksek. Bir dede bu merdivenleri nasıl çıkıyor? Selam Bilge Dede, ne kadar da çeviksin.
Aa, SpeedyPopcorn, sen benim gençliğimde görecektin evladım. Senden bir isteğim olacak. Yerleşim yerini sana anlatmadan önce bunu benim için yaparsan çok sevinirim. Artık dokuz yüz doksan dokuz yaşındayım ve bininci yaş günüm için havai fişeklere ihtiyacım var. Şu dağın arkasındaki kuleye git ve oradan benim için onları getir. Şimdi sandığı aç bakalım. Oradan demir kılıcı, kalkanı ve potu al. Bunlara ihtiyaç duyacaksın. Bu zorlu yolculukta bunlar sana yardımcı olacak. Başarabileceğini biliyorum. Kulenin en üst katından havai fişekleri alacaksın. Sakın unutma.
Tamam Bilge Dede, yapabilirim.
Yalnız dikkat et. Creeper'lar, zombiler.
Tamam dedeciğim, hoşça kal. Şimdi yola koyulma zamanı. O havai fişekleri bininci yaş günü için Bilge Dedeme getireceğim. Yola çıkalım. Kalkanımız var, zırhımız var ama canımız o kadar az ki. Bu can işini bir türlü çözmem gerekiyor. Ne yapabilirim, ne yapabilirim? Bakacağız. Bu duruma bakacağız. Şimdi hemen kılıcımı alayım, kalkanımı alayım, potumu alayım. Envanterimde en uygun yere koyayım. Kalkanım ne kadar da güzel görünüyor. Bu Bilge Dede'nin kalkanı ve kılıcı. Bu kalkanın ve kılıcın hakkını vereceğim. Zombileri ve creeper'ları alt edip Bilge Dedeme havai fişek getireceğim ve onun için harika bir bininci yaş günü kutlaması olacak. Evet, yola düştük. Şu dağ olsa gerek çünkü köyün etrafında başka dağ göremiyorum. Şu ağacın yanına gideyim. Belki orada kendim için bir elma bulabilirim. Bu arada da karnımız doymuş olur. Aa, o da ne? Kule. Kuleyi gördük, işte orada geleceğiz. Ama öncesinde yapmamız gereken bazı işler var. Karnımızı doyurmalı, elma bulmalı ve bu sorunu çözmeliyiz. Elma aramak için hemen şu ağacı kazmaya başlıyorum. Evet, neredesin elma? Karnım çok acıktı.
Ver bize bir elma, işte orada. Hava da bulutlu. Gerçekten şu elmayı yiyeyim. Yağmur bastırmaz umarım. Bilmiyorum, gece olmadan şu canımı doldursam o kadar güzel olacak ki. Başka bir elma arayalım. Bakalım başka bir elma bulabilecek miyiz? Canıma yavaş yavaş dolmaya başladı. Çok güzel. Aramaya devam ediyoruz. Hadi bir tane mi elma vardı koskoca ağaçta? Olacak şey değil. Nerede bu elmalar? Hadi. Bu kadar büyük bir ağaçta bir tane elma olması şaşırtıcı. Acaba bu elmaları kim yedi? Bu dünyada da elma kurtları mı var acaba? Neredesiniz elmalar? Neredesiniz? Sizi elma kurtları mı yedi, kuşlar mı yedi bilemiyorum ama bir tane daha bulabilsem keşke. Bir tane daha. Yok, yok, yok. Elma yok. Koskoca ağaçtan bir tanecik elma düştü. Ne yapayım? Potu içtim ben de. Şimdi tekrardan kuleye doğru yola koyulalım. Gece olma riski var. Bu canla da o kulenin tepesine çıkabileceğimizi düşünmüyorum. Creeper'lar, zombiler. Sadece dört canla alt edilebilecek mi? Şu anda o kadar tecrübeli değilim. Sonuçta bu benim kılıç ve kalkanla olan ilk tecrübem. Ve Bilge dedemi hayal kırıklığına uğratamam. O yüzden tedbirli davranıyorum. Şimdi şu kulenin kapısına bakalım. Ne var ne yok. Oo! Gök gürültüsü ve bardaktan boşalırcasına yağan bir yağmur. Ne olur ne olmaz. Şimdi başka bir şey düşünme zamanı. Şu ağaçtan birkaç tane kütük alayım. Belki işimize yarayacak bir yerlerde kullanabiliriz. Toplayalım. Yine elma bulamadık. Şaşırtıcı bir şey değil. Nedense herhalde mevsimden kaynaklı olabilir. Fazla elma yok ağaçlarda. Kütükleri topladık. Bir tane daha toplayalım. Tamam. Şimdi de bir protein kaynağı arayalım. Protein kaynağı canımızı doldurmamız açısından oldukça önemli. Gerçi havada yağmur var. Hayvanlar yuvalarına çekilmişlerdir ama şansımızı denemeliyiz. O da ne öyle? Bir köstebek mi? Daha sonra köstebekler hakkında size bilgi de verebilirim. Oo, işte bulduk bir protein kaynağı. Hemen bunu kullanmam gerek. Mecburum. Çünkü bunu yapmazsam büyük bir tehlikeye girerim. O da ne? Bir goril mi? Aman tanrım, kaç! Bir gorille mücadele etmeye hazır değilim. Üstelik canım da yeterli kadar fazla değil, yüksek değil.
Hemen geri dönüyorum. Kendime güvenli bir yer yapıp bir çalışma masası elde edeceğim ve arkasından da fırınımı yapacağım. İlk işim karnımı doyurmak ve canımı yenilemek. Vahşi yaşamda hayatta kalmaya döndü bu iş. Goril de nereden çıktı ya? Gerçekten onu karşımda ilk gördüğümde şoka uğradım. Hiç beklemiyordum. Ansızın karşımızda bir goril belirdi. Gerçekten de şaşırtıcıydı. Belki ileride bir gün onun yanına gideriz. Bakalım saldırgan mı yoksa evcil mi bilemiyorum ama şu an için bu riski alamaz. Evet, taşlarımızı topluyoruz. Birkaç tane daha taş toplayalım. Kendimize yeterli ve güzel bir alan açalım. Bir kapı da yapmamız gerek. Eğer geceyi burada geçireceksek kapısız olmaz. Ama şimdilik şu taşı buraya koyuyorum. Bir gorille tekrar karşılaşmak istemiyorum arkadaşlar. Güzel. İdare edecek bir yer kurduk. Şimdi kerestelerimizi oluşturduk ve çalışma masamızı yapıyoruz. İşte SpeedyPopcorn, artık senin de bir çalışma masan var. Sen de bazı şeyler üretebilirsin. Sırada kapı yapmaya geldi. Kapımızı yapalım ve kendimizi güvene alalım. Önce güvenlik. Hayatta kalmaya çalışıyoruz sonuçta. Daha sonrasında ise hedefimize gideceğiz. Bu taşı koyduğumuz yerden kaldırıp kapıyı oraya koyuyorum. Gece için kendime bir yer hazırlıyorum. Fırınımızı da yaptık. Şimdi fırınımızda bir şeyler pişirebilmek adına çalı çırpı arıyorum ama buralarda bir çalı çırpı göremiyorum. Ne yapacağız şimdi? Fırınımızı çalıştıramazsak hedeflediğimiz amaçlara da ulaşamayız. Amacımıza ulaşabilmek adına bu iş... İşte buldum bir kömür. O da ne? Çakmak taşı mı? <laughs> Olamaz. Neyse, kömür aramaya devam edelim. Derinlere doğru kazalım. Bu arada ben de size köstebeklerle ilgili bazı bilgiler vereyim. Köstebekler yer altında yaşayan küçük memelilerdir. Gözleri çok küçük olduğu için neredeyse hiç görmezler. Ama buna rağmen çok iyi yön bulurlar. Bunun nedeni burunlarının ve bıyıklarının çok hassas olmasıdır. Bu sayede karanlıkta bile yollarını kolayca bulabilirler. Toprağın altında uzun ve karmaşık tüneller kazarak yaşarlar. Bu tüneller onların evi, aynı zamanda yiyecek depolarıdır. Köstebekler genellikle solucan, böcek ve lavralarla beslenirler. Küçük görünmelerine rağmen inanılmaz güçlü pençelere sahiptirler. Bir köstebek bir günde kendi ağırlığının birkaç katı kadar toprağı kazabilir. Ayrıca köstebekler doğa için çok faydalıdır. Çünkü kazdıkları tüneller sayesinde toprağı havalandırırlar ve bu da bitkilerin daha kolay büyümesine yardımcı olur. Yani köstebekler doğanın gizli bahçıvanlarıdır.
Şimdi hala aradığımız kömürü bulamadık. Fırınımızı nasıl çalıştıracağımızı düşünüyorum. Şu yukarılara doğru çıkıyorum. Belki buralarda bir kömüre madenine rastlarız ve fırınımızı çalıştırır, karnımızı doyuracak proteinimizi pişirebiliriz. Yolculuğa devam ediyoruz. Hava da kararmak üzere. Oh, bir de düştük. Biraz daha can kaybettik. Tekrar hazırladığımız sığınağa geri döndük. Şimdi envanterimize bir göz gezdirelim. Aa, meşe fidanları. Onları kullanabilirim ama onları kullanmak istemiyorum. Onları ekmek istiyorum. Şu patatesten yiyeyim. Belki patates canımı yükseltir. <laughs> Yo, hayır. Çiğ patates işe yaramıyormuş. Canımı yükseltmedi. Neyse, aramaya devam edelim. Fidanları şimdilik tutuyorum ama bulamazsam mecburen onları kullanmak zorunda kalacağım. Fırınımı çalıştırmak için kazıyoruz, kazıyoruz, kazıyoruz ve hala bir kömür gördüğünüz gibi bulamıyoruz arkadaşlar. Neyse, fidanlarımı kullansak. Eğer fidanları kullanırsam belki de bu gece o kuleye çıkmayı düşünebilirim. Biliyor musunuz, aslında goriller barışçıl hayvanlardır ve aileleriyle birlikte yaşarlar. Ondan kaçma sebebim kendisini tehdit altında hissetmemesi içindi. Tehdit altındayken nasıl davranacağını bilemeyiz. Aynı zamanda goriller dünyanın en büyük maymun türleri. Afrika'nın ormanlarındalar ve insanlara genetik olarak en yakın canlılar olduğu söylenmekte. Hatta D N A'larının yüzde doksan sekizi insanlarla aynıymış. Goriller çok zeki canlılar, basit aletler kullanabiliyorlar ve birbirleriyle sesler ve el hareketleriyle iletişim kurabiliyorlar. Hatta bazı işaret diliyle insanlarla bile konuşmayı öğrenmiştirler. Ancak ne yazık ki gorillerin sayısı giderek azalıyor. Ormanların yok edilmesi ve yasa dışı avlanma onları nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya bırakıyor. Bu yüzden gorilleri ve yaşadıkları ormanları korumak sadece onların değil, tüm doğanın geleceği için çok önemli. Bu arada hala kömür bulamadık. Artık fidanı kullanmak zorundayım. Yeterince zaman kaybettim. Ve bu gece yola çıkmayı düşünüyorum. Evet, şimdi fidanlarımızı kullanıp protein kaynağımızı pişirelim ve onu yiyip canımızı yükseltelim. Aynı zamanda da karnımızı doyurmuş oluruz. Etraf ne güzel aydınlandı. Geceyi aydınlatan bir ateş. Aynı zamanda üşümem de azaldı, biliyor musunuz? Az önce biraz üşüyordum ama size söylemek istemedim. Şimdi etimiz piştikten sonra proteinimizi alacağız ve yola koyulacağız. Bakalım nasıl bir yolculuk geçireceğiz. Merakla bekliyorum. Sizler de meraklanıyor musunuz?
Protein kaynağımı tükettim. Bakalım canım yükselecek mi? Bir tanesini daha envanterimden yanıma alayım. Yo, iki taneymiş. Şanslıyız. Aa, bu arada telefonum çalıyor. Alo? Speedy Potato. Nasılsın arkadaşım? Yolculuğa devam ediyor musun? Ben de kendi yolculuğuma devam ediyorum. Ben de seni çok özledim. Şu an çok önemli bir görevdeyim. Neyse, daha sonra görüşürüz, oldu mu? Kendine iyi bak. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Bu arada da arkadaşlarımızı ihmal etmemeli, sık sık onlarla görüşmeliyiz. Arkadaşlık bağlarımızı kuvvetlendirmeliyiz. Birbirimize yardımcı olmalıyız ve güzel sözler söylemeliyiz. Speedy Potato da benim en iyi arkadaşım. İsterseniz sizler de en iyi arkadaşlarınızın isimlerini yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi oyunumuza geri dönelim. Altın kaskımızı taktık. Bir zamanlar kullanacağımızı zaten düşünmüştüm. O gün bugünmüş. Hadi yola çıkıyoruz. Hazırız. Başarabileceğimize inanıyoruz. Şimdi etraf ne kadar karanlık olursa olsun artık karanlıktan korkmanın sırası değil. Hemen yüksek kulenin kapısına gidelim. Kule kapısı alçak görünüyor. Hemen şurayı kazalım. Bir kazma da şuraya vuralım. O karşıdaki creeper mı yoksa? Dur bakayım, biraz daha yanaşayım. Kalkanımla tedbirimi aldım. İstediği kadar ok atsın. Bana zarar veremez. Yavaş yavaş, yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş üst katlara çıkıyoruz. Şuraya saklansak mı? Evet, geldi. Çok dikkatli ol SpeedyPopcorn. Bu tehlike gerçekten geçene kadar kalkanını indirmemelisin. Gel buraya gel. Al sana. Al, vuramıyoruz. Oh, sonunda. Bir tane daha mı? Bu ne böyle? Büyük tehdit altındayız. Onları kendi üstüme doğru çekmeye çalışıyorum. Merdiven altında ne yazık ki onlar daha avantajlı. Yukarıda oldukları için oklarıyla kolayca bana saldırıda bulunabiliyorlar. İkinciyi de alt ettik. Biraz canımızı yükseltelim. Proteinimizi alalım. Devam ediyoruz. Üst katlara doğru çıkmaya devam ediyoruz. Çok bir tane daha mı? Bu ne böyle? İskelet seline maruz kaldık. Uf! Kalkanımız kırılmaz umarım. Hadi hadi bir tane daha. Hayır, olamaz. Hata yaptım. Ne yaptım ben öyle? Proteinimle iskeleti öldürmeye çalıştım. Akıl alır gibi değil ve bu birçok canıma mal oldu. İyi ki yanımda bir tane daha protein kaynağım varmış. Bununla canımı yükseltebileceğim ama bir protein kaynağıyla iskelet öldürmek de ne ya? Bu nasıl bir hata?
Neyse, hata yapa yapa öğreneceğiz. Tekrardan üst kata çıkmaya çalış. Bir tane daha mı? İskeletler su gibi akıp geliyor. Gerçekten de bu iş kolay olmayacak gibi. Kalkanımızla kendimizi savunuyoruz. Al bakayım al. Hmm, yaramaz iskeletler. Beni yenemezsiniz. Geliyorum. Üst kata doğru. Dedemin havai fişeklerini almak için. Yavaş yavaş çıkalım. Tedbiri elden bırakmayalım. Bakalım bir üst katta ne var? Çıkıyoruz merdivenleri. <gasps> Creeper! Olamaz, patlama! Patlama lütfen, patlama! Aşağı doğru inip hemen dışarıya ne yapacağım? Vur vur! Ah! Gerçekten çok tehlikeliydi. Bu tehlikeyi de atlattık. Bu tehlikeyi atlattığımız için oldukça şanslıyız. Eğer Creeper yanımızda patlatsaydı kendisini büyük bir felaketle karşılaşabilirdik. Tekrar protein kaynağımı yedim. Canımı doldurmaya devam ediyorum çünkü üst katta ne olduğunu bilmiyorum. Bakalım. Boş. Bir üst kata daha çıkalım. Ve sandık. Yanılmıyorsam bu sandığın içinde. Evet, havai fişeklere ulaştık. Hepsini alacağım. Onlara hiç bırakmayacağım. Çünkü o yaramazlar tekrardan buraya gelirler ve bu havai fişekleri almamızı engellerler. Şimdi hemen köye dönüp bu güzel haberi yaşlı dedeye verme zamanı. Bilge dedeye geliyorum. Senin için bunu başardım. Güzel dedeciğim, tatlı dedeciğim, bilge dedeciğim. Köyün bilge insanı o. Kim bilir başından neler neler geçti. Bir zamanlar onun hikayesini dinlemeyi çok isterim. Umarım bana o güzel hikayelerini anlatır. Ne tecrübeler yaşadı kim bilir hayatı boyunca. Bu kılıçla, bu kalkanla ne zombilerin üstesinden geldi, ne creeper'ları yendi. O dedede ne hikayeler vardır. Aynı zamanda çok kitap okuduğunu da biliyorum. Nereden mi? E, Bilge ismini boşuna vermemişlerdir herhalde. Sizler de kitap okumayı unutmayın. Evet, yaklaştık işte Bilge dedemin güzel evi. Köyün en güzel evi o. Ve gerçekten de o bu eve layık. Bilge dedeciğim, ben geldim.
Hoş geldin evladım. Ben de seni merak etmiştim. Görevini başarıyla tamamladığın için seninle gurur duyuyorum. Şimdi o havai fişekleri yukarıdaki sandığa koy.
Bilge dedemin havai fişeklerini hemen sandığının içine koyuyorum. Acaba doğum günü tarihi ne? Bir ara onu da sorarız. Şimdi Bilge dedemin yanına ineyim, onu bekletmeyeyim. Geliyorum Bilge dede.
Gel gel evladım. Şimdi senin için köyün arkasında güzel bir arazi ayırdım. Git yerleşimini oraya kur, tamam mı?
Tamam Bilge dedeciğim, çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum evladım. Biraz başım ağrıyor. Şimdi beni yalnız bırak.
Tamam dedeciğim, bay bay. Hoşça kal. Şimdi hemen gidip şu köyün arkasındaki arazime bakayım. Bakalım nasıl bir yer verdi Bilge dedem ve köy sakinleri. Şu yolu takip edeceğiz ve evet, arazimiz harika görünüyor. Ne kadar da büyük, ne kadar da güzel. Bir sonraki bölümde buraya harika bir yapı inşa edebiliriz. Kendimiz için kim bilir belki bir havuz bile yapabiliriz. Koca bir havuz. Ondan sonra bir çiftlik, bir sürü şey yetiştiririz. Çok mutluyum. Şimdilik hoşça kalın. Yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.